Masum bir kadını öldürdünüz. Ne diyeceksiniz?
Pişman mısınız?
Pişman. Neden yaptınız?
İstemeden oldu.
Kasiyeri neden, Merve'yi neden vurdunuz? İstemeden mi vurdunuz yoksa bilerek mi?
İstemeden oldu. İstemeden oldu.
Pişman mısınız?
Masum bir kadını öldürdünüz. Ne diyeceksiniz?
Pişman mısınız?
Neden yaptınız?
Kasiyeri neden, Merve'yi neden vurdunuz? İstemeden mi vurdunuz yoksa bilerek mi?
Masum bir kadını öldürdünüz. Ne diyeceksiniz?
Pişman mısınız?
Neden yaptınız?
الإنسان أنا خلقناه من نطفة العظام فهي رميم قدير غفور رحيم.
Değerli cemaatimiz, musallada yatmakta olan merhume Merve kardeşimize olan dünyalık ve ahiretlik haklarımızı helal eder miyiz? Musallada yatmakta olan merhume Merve kardeşimize olan dünyalık ve ahiretlik haklarımızı helal eder miyiz? Helal eder miyiz? Allah-u Teala'dan rahmet, geride kalan akrabayı taallukatına, annesine babasına, siz sevenlerine Yüce Allah'tan sabır. Duaya dört tekbirle birlikte uyun hazır olan imama. Birinci tekbirden sonra Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Aşağıya. Tamam. Tamam.